Arkadaşlar selam. Ben şu an yoldayım. Flixbus. Neyse, Elif diye bir arkadaşımla buluşacağım. Ve 8 saatlik yola gidiyorum. Onun için. Asıl olay şu. İspanya'ya gideceğiz. O yüzden hani Elif'in yaşadığı yere daha yakın gideceğimiz yer. Bir de Paskalya haftası bu hafta. Ani bir fren. Ve Paskalya'yı bir geceliğine İspanya'da geçireceğiz. Ve şöyle bir şey var. Kalacak yerimiz yok. <laughs> Neyse ya, buluruz illaki bir şeyler yani. Şu an ben yolculuğumun daha 35. dakikasındayım. Aslında şu an Ceren'le aynı otobüsteyiz. Ve ama önde oturuyor. O başka bir ülkeye gidecek. Ben başka bir ülkeye gideceğim. Ama aynı otobüsteyiz. Böyle de bir hikaye yani. Neyse. Bye. Saat 12:35, hala gidiyoruz. Ay, gözükmüyor. Yanımda bir tane adam var. Deminden beri yani çantasından bir şey alırken kolunu falan bayağı çarptırıyor yani. Bayağı. Bir şeyler dedi. Ben bilmediğim için o dili başka bir dili bildiğimi söyledim. Şu anda söylersem çok anlaşılır. Saat 12:36. 1:55 gibi galiba Lizbon'da olacağız ve 4 saatlik yolum kalacak. Arkadaşlar şimdi ikinci otobüse bindim. Aktarmalı olduğu için ama yemeği o kadar hızlı yedim ki. Gerçi bitmedi, buraya getirdim. Ceren'le vedalaştık. O şimdi Polonya'ya gidiyor. Ben yarın İspanya'ya. Bugün Faro'ya. Bu arada tırnağım çıktı. Neyse ki yanımda yapıştırıcı vardı. Taktım. Arkadaşlar saat 17:36 ve ben hala yoldayım. Son bir saatlik yolum kaldı. Neyse ki yanımdaki teyze kalktı. Bir tık daha rahatım. Albufeira diye bir yerdeyim. Nitekim. Arkadaşlar biz şimdi yemek yemeye geldik. Saat bu arada 15:17. Şöyle taco, patates, Sprite, bir de tatlı. Bir de tatlı. Bakacağız. Arkadaşlar merhaba.
Ah, selam. Fotoğraf shoplamaktayım da.
Bir sürü fotoğraf çekildik.
Arkadaşlar biz oturuyoruz. Ama gözüküyor musunuz?
Gözüküyoruz.
Saat 1.34.
Ay çok kötüyüm. Saçlarım kabarmış. Ben bunları düzleştirmek için götüm yırtıldı.
Buradan böyle bir sürü insan geliyor, gidiyor, bir şeyler oluyor. Buradan geliyorlar. Bir yandan hala da gelmeye devam ediyorlar.
Tam dümdüz karşımızda aslında ama gidemiyoruz.
Gidemiyoruz.
Böyle çekeyim daha net gözüküyor. Yine karanlık ama. Yürüyorlar. Ben burada yerde gözükmüyorum ama onlar yürüyor. Ay çok korkunç. Bunlar haç taşıyor. Bunların ellerinde haç var.
Adelante. Atento. Adelante. Bueno, bueno.
Bunlar kim bilmiyoruz. Ama bekliyoruz. Sadece yürümelerini bekliyoruz. Bunları ilk defa gördük. Az önce de bir tane kadın üstüme kart fırlattı ve gitti. <laughs> Hadi sıra sizde. Hadi annem. Ama sizin şarkınız falan bir şeyiniz yok mu?
Bu şarkı sadece heykellere var.
<laughs>
Diyorlar Didem, bitmeyecek bunlar. 5,5 saat.
Birisi poz verdi bu arada. Şu şekil. Şu şekil.
Bence bu daha çok onları irite etti.
Aa, hiç olmadı şu an. Arkadaşlar çok yorgunum. Saat 4:52 ve biz bir şeyler almaya geldik. Yiyecek. Şöyle. Bir tane küçük bir kafedeyiz. Herkes burada. Hani gerçekten her yer hala dop dolu. Arkadaşlar merhaba. Ben Guarda'ya dönüş şu an. Her şeyi haber vermeyi unuttum. Ama şöyle bir şey var. Zaten çok bir şey <laughs> olmadı diyormuşum. Biz en son gezdiğimiz yerleri falan koydum galiba. Bilmiyorum. Bazılarını dikey çektim. Belki koymamış da olabilirim. Ama en son sabah 5.30'da sokakta çekmiştim. Onu hatırlıyorum. Ondan sonrasını anlatayım. Biz bir kafeye girdik. Oturduk. O sırada Elif uyudu. Biz kahve içtik Berk'le. Daha sonra başka bir kafeye girdik. Tatlıcıya girdik. O sırada Berk'le ben masada yatıyoruz. Elif bizi kontrol için şey olarak başımızda durdu. Daha sonra oradan kalktık. Starbucks'a gittik. Starbucks'ta ben koltuğa uzanığım. Şöyleyim. Bu şekilde uyuyorum. Şapka taktım bir de uyudum <laughs> fark etmesinler diye. Berk de uyuyor o sırada başka bir koltukta. Elif yine bize sahip çıktı. Daha sonra kalktık. Dedik ki gezelim. Saat sabah 10'du. Ve biz şöyle 10'dan 5'e kadar falan full gezdik. Hani gerçekten enerji patlaması. En son oturduk böyle ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye. Bu arada çok güzel yerleri gezdik. Oturduk böyle ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye. Ben o sırada uyuyorum. Elif'le Berk de fotoğraf seçiyordu. Ben yere oturdum, çöktüm ve uyudum yine. Çünkü aşırı bir uykusuzluk vardı. Daha sonra kalktık dedik bir şeyler alalım, markete gidelim, bir şeyler yiyelim. O sırada yavaştan da yol alalım. Ve otobüse bindik. Biz Elif'le beraber oturuyorduk. Ben uyuyamadım çok fazla çünkü yanımızdakiler çok ses yapıyordu. Hani bir saat falan, belki yarım saat falan uyumuşumdur. Yanımızdakiler önlerine biralarını almış, içerek, kahkaha atarak şey yapıyorlar, sohbet ediyorlar. Ve ben şu an burada bir bisküvi yiyemiyorum. Onlar bira falan içip hani bayağı çakır keyiflikle sohbet ettiler ama bana yemek yemek yasak. Hani otobüse sordum çünkü bir şeyler atıştırabilir miyim? Hayır falan dedi adam. Neyse, şoförden şoföre değişiyor demek ki. Biz oradan Faro'ya indik. Bir gece uyuduk. Ben 12 gibi falan uyandım. Yani yattık hemen. 12 gibi falan uyandım. Sabah bir kahve içtim. Onun dışında birkaç bisküvi atıştırdım ve şu an Guarda'ya gidiyorum yani.
Önce Lizbon'a gideceğiz buradan. Ve Lizbon'a az kaldı galiba. Lizbon'dan sonra da ben artık Guarda'ya bir 4 saat daha. Şu an 8 saatlik yolculuğun ikinci saatindeyim. Birinci saatindeyim. 1 saat 16 dakika falan oldu. Ve Lizbon'a 3 saat falan kaldı. Öyle. Guarda'ya da akşam 10'da varıyorum. Şu an saat 2.30. Zorlu, çok zorlu bir yolculuktu ama asla unutamayacağım bir gündü. Gerçekten. Hatta 2-3 gündü. 2-3,5 gün. Asla unutamayacağım. Şu an tipimi görmüyorum bile ama şu an Lizbon'dayım. Şu şekil. Ve yemek yemem lazım. Bir saat aram var. Bir saat arada acilen bir şeyler yiyip otobüsü bulmam lazım. Otobüste ben salak gibi ne güzel önden giderim falan diye cam kenarı aldım. Ön ve cam kenarı hiçbir şey yedirtmediler. Ay bu taksi yoğunluğu peki. Gideceğim Frango'da Gare'den döner möner bir şeyler almam lazım. Çünkü hamburgere geç kalacağım. Hani ve hoş değil. Hani otobüsümü kaçırmayayım mesela. Arkadaşlar ben geldim. Hani yazmayı, <laughs> video çekmeyi unuttum ama ben geldim. Bu kadardı. Bu Faro ve biraz İspanya vlog oldu. Daha fazlası için beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.